Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün ablam, ben, eniştem, Nilgün teyze ile birlikte, bir de Çınar var şurada. <laughs> Sallıyor. Sasalı'ya geldik arkadaşlar, hayvanat bahçesine. Bugün bir Sasalı vlog yapacağız hep beraber. Burası bayağı büyükmüş, ben öyle duydum.
üç dört saatten önce geziliyor.
Siz daha önce gelmiştiniz değil mi abi?
Geldiydik daha önceden.
Bakalım hep beraber geleceğiz.
Yani üç saat, iki üç saate anca gezeriz.
Ben daha önce çok küçükken gitmiştim hayvanat bahçesine.
O biz
Sen
Forumdakine gitmiştim değil mi?
gittiğimiz burada değildi İsmail. O şeydeydi,
forumdaki değil.
Ya biliyorum, buraya geldiğimizde bilmiyorum.
fuardaydı.
Fuar, fuara gittik.
Fuardaydı eskiden hayvanat
Eski.
Orası da güzeldi
bahçesi.
Evet.
ama ben çok küçüktüm de hatırlamıyorum hiçbir şey.
Ben de çok net hatırlamıyorum. Ben bile küçüktüm.
Hayvanat bahçesi eskiden fuardaydı. Fuardan buraya taşınmışlar.
Hmm. Bahadır da mı oradaydı? Bahadır orada mı öldü? Bahadır vardı, fil Bahadır.
Oradaydı evet.
Onu bilmiyorum ben.
Emineciğim ne haber?
İyi tatlım, senden ne haber?
Heyecanlı mısın?
Niye heyecanlı olayım? Hayvanları göreceğim için mi?
İçeride tamam, beni hep görüyorsun.
Senin doğal yaşam alanın.
<laughs> Evet, yeni ev turuma geldik benim.
Heyecanlıyım çünkü Çınar Deniz'de geldiğimiz için heyecanlıyım.
Çınar nasıl tepkiler verecek ben çok merak ediyorum.
Bilmiyorum, hayvanları tanımaya başladığı için şu anda
Bence şaşıracak.
şaşkın bir ifade bekliyor.
<laughs> Abla hayvanlar çok gerçekçi gözüküyorlar. <laughs> Duvar çok güzelmiş ama. Çınar. Çınar şu an çok şaşırdı.
Şaşkın.
Kalabalıkta gördü ya.
Evet, şöyle çevireyim de baksın insanlara. Ay
Şeyler var bak, tabelalar.
Burada şurada dur çekeyim.
neydi bunlar?
Neymiş? Kuğu.
Flamingo.
Kuğu kazı. E nerede bu şimdi?
Ha?
Burada bu hayvan varmış da.
Belki şuradalar.
Bence burada bu hayvanlar yok, hoparlörden ses veriyor. <laughs> Çok uzaktalar ya, gözükmüyorlar tam.
Ellerini uzatmamızı sürekli.
<laughs> Yakına gelmiyorlar ki, keşke yakına gelse.
Şurada, şurada uyuyanlar var.
Burada uyuyorlar.
Nerede? Aa şurada. Bunlar şimdi buradan çıkamıyor mu?
Evet.
Yeni geldik oğlum.
Evet.
Bir
Bunun özellikleri neymiş?
Bunlar sürü halinde yaşıyorlar. Şurada girişte yazıyor zaten. Şu anda o şeyi koruyor.
Bu tek başına ayakta duruyor.
Yok, tek başına değil. Yuvayı koruyor.
Nöbet tutuyor yani.
Nöbet tutuyor yuvanın başında.
Tipe bak. Ha şurada yerde de var bir tane.
Şurada bir tane
Ha, şurada var.
Baksana bir de alanların ortasında tek başına duruyor.
Aa tavus kuş. He?
Aa, o ne yapıyor burada?
Tavus kuşları geziyor dışarıda. Tavus kuşlarından
Onlara serbest. Ne yapıyor burada diyor.
Onlar <laughs>
<laughs>
serbest dolaşıyor. Onlar serbest.
Anneciğim bak gördün mü? Bak.
Burada da kangurular var. Şu an keşke zıplasa ya. Bunlar zıplamıyor mu ki?
Bak bak bak. Bak bak anneciğim bir sürü neler var orada.
Çınar'a bak işte. <laughs> Tam fark etmedi bence abla.
Daha fark etmez.
Hepsi niye oturuyor?
Dinleniyorlar.
İsmail hadi sabah spor yapın de söyle.
Bu kirpiye bak, oklu kirpiymiş. Dur, özelliklerini çekeceğim.
Bunun içinde de bir şey var ama.
Ne var?
Bilmiyorum ne olduğunu.
Ben burada ne bir şey var. Bir anda çıkıp beni ısırsa ne, ne komik olur ha.
Bir şey var içinde ama.
Bunlar da neydi? Kapibara mıydı?
Evet.
Ne bu?
Niye elektrik var ki burada?
E kaçmasınlar diye olabilir.
E bunlar o zaman ölür.
Ne var oğlum orada?
Kapibara. Lütfen <laughs> yiyecek vermeyin.
Şey yapma anne, tellere çok dokunma da. Elektrik geliyordu.
Gördü gördü. Çınar bakıyor.
Dünyanın en büyük kemirgeni miydi bu?
Aha.
Ne var oğlum orada?
Tipe bak.
Faremsi bir şey bu.
Gördü bakıyor.
Büyük fare gibi.
İndirelim aşkım.
Burada da Afrika'da bulunan hayvanlar varmış. Şu an önümde zebralar var. Başka ne var burada?
Deve kuşu var.
Aa, deve kuşları, zebralar var.
Ha, zürafa var bak. Orada bir tane.
Hani aa oha.
Su aygırı da. Bak şurada kaya gibi gördüğünüz şey var ya.
Su aygırı oha.
Su aygırı.
<laughs>
Ciddi misin?
Ne kadar kocaman, kaç tondur ha. Dur şunların bilgilerini de çekeyim. Bir özellikleri.
Şöyle oğlumu yaklaştır da görsün.
Deve kuşuna mı? Ben ilk defa gördüm deve kuşu. Sanki şey, siz her gün görüyorsunuz evde.
Sen burada vardı İsmail bir dönem.
Ne vardı?
Deve kuşu şeyde.
Hiç hatırlamıyorum.
Ee, Karameşe var ya bizim düğünün olduğu yer.
Aha.
Oranın aşağısı hayvanat bahçesiydi. Tayfun abi orayı hayvanat bahçesi yapmıştı.
O bu. Çok uzun ya. Kaç metre acaba?
Çok güzel.
Ne kadar güzel ya.
Bak oğlum zürafa. Bak orada zürafa var.
Anneciğim bak oradalar.
Bize değil, oraya bak oğlum.
Hani senin sevdiğin oyuncağın var ya, zürafalar bak burada.
Çınar hadi zürafayı tut.
Gördün mü?
<laughs> Burada da kurt var. İlk defa gören ben kurtu. Bir alacakaranlıkta görmüştüm en son.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Dün izledim.
Jacob. Şşt, şşt.
Hiç ilgisini çekmemişti hayvanat bahçesi.
Evet evet.
Öyle bakıyor işte anlamlara.
Daha sonra
Çocuklar şu anda daha çok ilgisini çekiyor. Evet bak ablasına bakıyor. <laughs> Hayvanlar hiç ilgisini çekmemiş.
Evet.
Yeni vloguma hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs>
İsmail evi burası. Hani doğal yaşamına getirdik bıraktık.
Evet, çok rahatladım burada.
Evet.
Ama daha şeyde falan görmedik, maymun falan.
Sen maymunlara
Onlar
Ayıları gördük. Ayı gördük, kurt gördük en vahşi.
benzediğin için
Hepsini göreceksin hepsini. Yılanlar, çıyanlar.
İsmail çoğu zaman maymun sesi çıkarıyor ya.
Her şey var mı burada ya?
Var.
Her şey var.
Her şey.
Yok yok yani bence.
Yani şey yok bir tek.
Ne yoktu?
Soğuk hayvan, soğukluklarda yaşayan hayvanlar.
Ya onlar da normal.
Penguen.
Ha aynen onlar yok.
Oysa oğlum benim pandayı da çok seviyor.
Bakıyor bakıyor gördü.
Tiplere bak ya. Abla teke tek çıksam alır mıyım?
Aha alırsın.
<laughs>
Bakıyor bak.
Dur o taraftan çekeyim bir de Çınar'ı.
Şu öndeki şey galiba yavrusu. Sağ taraftaki.
Aha.
Gördün mü oğlum ne var orada? Gel yapalım.
Yalan yavrusu. Aa yerde de var bir tane.
Abla gücüne güç katmaya <laughs> geldik.
Hı?
Ormanda ter olmaya geldik.
Dökmeye geldik.
Ter olmaya geldik salak.
Beşiktaş seninle ölmeye geldik.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Yerde de var. Yukarıda da var bir tane de.
Senin yüzünden kocam beni dövecek.
Bunlar da benim akrabalarım. Lisede, benim lisedeki lakabım Leylek'ti, biliyorsunuz değil mi?
Kaçtı. Ramazan abim de leylek.
Kaçma gel buraya. Bunu ayağı mı kırık poşet bağlamışlar? Aa, şunlar ne?
Bak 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 bak. O açıkta geziyorlar gördün mü sen?
Şu an biz onların kafesinin içindeyiz, açık değiller.
Çınar şimdi bunları görsün.
Bunlara tepki verir şimdi Çınar. Bunlar neymiş? Everest su kuşları mı?
Yok ona benzeyen ne var?
Evi. Kanat. Kanatlı barınağı.
Kaçtılar görüyor musun? Ay şuradan bak tutsana. Tavus kuşu da var. Tavus kuşu da var.
Oo, tavus kuşuna bak.
İki tane tavuk kuşu, biri de yatıyor şurada.
Açsa şu an kanatları ne kadar güzel olur ha.
Bakıyor Çınar bakıyor bak. Nasıl bakıyor?
Sunaymışım buradakiler.
Ah.
Bunlar da değil, farklı bunlar.
Çabuk çabuk yeşil yerim ben seni. Nasıl bakıyor?
<laughs>
Gözüne güneş geliyor Çınar'ın çok.
Evet, buradan güneş geliyor ona. Burada da geyikler var. Ben ilk defa görüyorum geyik.
Oğlum orada neler var?
Burada da lamalar var. Tükürme lan. Kardeşim yere tükürmeyiz.
Aa midilli.
Burada lama ile midilli mi var?
Çok uzaklar ama. Yo, midilli de var.
Hangisi midilli?
At gibi küçük at gibi olanlar var ya.
Ha, e, ha küçük at. <laughs> Demek ki beraber yaşayabiliyorlar. Abla kurban da yaklaştı.
Oha. Sen karnım acıktı diyordun. Çevirelim birini.
Şey olabilir. Burası da çocuk hayvanat bahçesi ama burası sadece bok kokuyor. Hayvan pazarı gibi burası. Nasıl çocuk hayvanat bahçesi? Bunlar çocuk atlar mı ne? Çocuk. Midilli mi hepsi?
Midilli tamam.
Yavru keçiler, midilliler. Çınar'ın bakışları. Çınar bunlar da senden on aylık falan. Şimdi hayvanat bahçesi içinde bir kafeye oturduk. Burası bayağı büyük şu an, yarısını falan gezmemişizdir değil mi abla?
Bilmiyorum.
Daha gezmemişiz.
Yok yok daha gezmedik.
Değil mi? Daha yarısına gelmemişizdir.
Oo.
Bir saattir falan buradayız herhalde.
Gezmedik daha yarısını.
Tabii canım, bayağı oldu biz buraya.
Bayağı büyük bir yer. Kuşları falan geldik zaten. Her şeyi böyle çektim. Müzikle falan koyacağım. Bayağı bu videonun içinde böyle müzik çok fazla olacak. Çınar da orada mama yiyor. Hareketlere bak. Bayağı büyük yalnız burası ama güzel bayağı hayvanları falan. Benim tek hayal kırıklığı yaşadığım şey, ben hayvanları gördüğümüzde çok yakından göreceğiz sanmıştım abla.
Ben de daha
Oldu.
Çok çok yakın değil,
yakın hayal ettim.
Ya.
sadece uzak kalıyor biraz hayvanlar.
Çınar'ı.
Çınar'ın hareketlere bak. Şu an tanışıyorlar abla. <laughs> Tamam, sıkıldı. Çınar ne var oğlum orada? Ne var orada?
Ha, ne var oğlum?
<laughs>
Yani bırakın ne?
Dur şunu da yakından çekeceğim.
Anne. Abi yok dedi.
yüz bin liralık kutu açılış videosu. Mendebur Lemur. Hepsi orada ya. Hayvanlar çok uzakta kalıyor.
Evet, normalde burada da geziyordu bunlar.
Baksana nasıl zıplıyor, bak bak.
Ha.
Olabilir ama kafesin önüne doğru gidebilsek daha iyi.
Oo.
Baksana nasıl atlıyorlar ama.
Çınar görebilir mi?
Kocaman ya.
İşi. <laughs>
Aa.
İşemiyor. Farklı bir şey yapıyor.
Ne yapıyor ya?
İşiyor oğlum işte tabii.
İtfaiye hortumu gibi oğlum.
on sekiz saat yemek yerse herhalde böyle işemesi normal.
Oh. <laughs> Tam zamana denk geldim en son. En yakın gördüğümüz bu galiba.
Hı hı.
Gördü sanki.
Hı.
Kocaman.
Gördü, nasıl biliyor biliyor musun?
Aslana bak. Sen git ormanların kralı ol, sonra gel burada binlerce insan sana baksın. En yakın aha, araba var ya orada.
Ha.
Arabanın üstünde de var.
Arabanın üstünde de var bir tane. Dişi.
Bu da erkek. Galiba yani. Araba öylesine mi koydular acaba?
Ha, öylesine.
Yoksa bunları yemliyorlar mı arabayla girip?
Yok öylesine ya.
Günde kim bilir kaç kilo et yiyordur bunlara.
Görsel amaçlı.
Ne kadar asil ya.
Şuraya bak, gördün mü?
Bir tanesi de şurada.
Nerede var bir tane?
Çitin arkasında.
Ben görmem şurada. Kaplan yok mu acaba?
He?
Kaplan.
Kaplan karşıda.
Karşıda var mı kaplan da? Çok güzeller ya. Diego.
Çınar Deniz'in büyük kedisi.
Şu an ne merak ettim biliyor musun? Aslan mı alır, kaplan mı alır? <laughs> Kaldı.
Gördü mü?
Doğu beni düzelt.
Ay oradaki daha büyük, baksana karşıdakine.
Hı hı.
O yaşlı galiba.
Şöyle durduk. Durdu şöyle rüzgar.
Hayvanat bahçesinden çıktık biz arkadaşlar. Şimdi Vespark A V M'ye geldik. Acıktık bayağı bir. Burada bir yemek yiyeceğiz. Dedim böyle bir durum özeti geçeyim. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyorum. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.